Hikayelerin devamı için abone olup bildirimleri açıp görüşlerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. İyi dinlemeler. Kendimi bildim bileli babama özendim. Hep onun gibi olmak istedim. Babam yaşadığımız köyde saygı gören biriydi. Sadece köyde değil, ilçeye gittiğimizde de durum değişmiyordu. İnsanlar babama selam vermeden geçmiyordu. Bu saygı babamın mesleğinden kaynaklanıyordu. Babam köyde imamdı. Çocukken babamın sadece imamlık yaptığı için bu saygıyı gördüğünü düşünüyordum. Büyüdükçe bazı şeyler öğrendim. O zamanlar bazı geceler kapımız çalar, babam apar topar giderdi. Eve geldiğinde çok yorgun olurdu. Babamın imamlıktan ziyade cinlerle de ilgisi vardı. Cinlerin musallat olduğu insanlara yardım ediyordu. 15-16 yaşlarımda tam olarak bunları öğrendim. Bu tarz konular beni korkutsa da imam olmak ilk hedefimdi. Babam cin olaylarına bizi hiç karıştırmadı. Evde bahsi dahi geçmezdi. Zaman hızlı geçmişti. Ben askerdeyken babam vefat etti. Çok üzülsem de yapacak bir şey yoktu. En nihayetinde hedefime ulaşmış imam olmuştum. Babam gibi diğer alemdeki varlıklarla alakam yoktu. Babamın özel kitapları ve not tuttuğu defterleri vardı. Ben imam olduğumda annem onları bana verdi. O kitap ve defterlerde cinlerle alakalı şeyler yazdığını adım gibi biliyordum. Babamın emaneti diyerek yanıma aldım. Annem de tembihlemişti. Hiçbirinin kapağını dahi açmadım. O tarz şeylerle ilgilenmek istemiyordum. Korkuyordum. Bazen insan ne kadar uzak kalmak istese de bela onu içine çekiyor. İmamlıkta 5. yılımdı. Bir köyde görev yapıyor, tek başıma yaşıyordum. O gün öğle namazı çıkışında köyün gençlerinden Musa yanıma geldi. Selam verdi ve birkaç gün sonra düğün olduğunu söyledi. Beni düğüne davet ediyor. Hem de dini nikahını kıymam istiyordu. Davete icabet etmek gerekirdi. Nikahlarını kıymak için Musa'nın evine gittim. Gelinin ve Musa'nın ailesinden başka kimse yoktu. Gelin ve ailesi bizim köyden değildi. Fazla kalabalık bir ortam yoktu. Nikah usullerini yerine getirmeye başladığımda başıma ağrılar saplandı.
Bu ağrılardan ziyade gelinin duruşu ve bakışları beni daha çok rahatsız ediyordu. Kambur bir şekilde duruyor, başı öne eğik ama gözlerini bana sabitlemişti. Bu nikahın kıyılmasını istemiyor gibi bir hali vardı. İsmi Nuran'dı. Özellikle onun ismini söylediğimde başımdaki ağrılar daha da artıyordu. Bakışları beni korkutmaya yetiyordu. Üzerime düşeni yapıp bir an önce gitmek istiyordum. Nikahı kıydıktan sonra baş ağrılarım devam etti. Vakit kaybetmeden evden çıktım. O evden çıktığımda ağrılarım azalmaya başladı. Eve geldiğimde tamamen bitmişti. Daha önce böyle bir şey yaşamadım. Başımın bu kadar şiddetli ağrıdığını hatırlamıyordum. O köyde düğünler genellikle perşembe günü akşam başlayıp pazar günü akşam son buluyordu. Pazar günü yatsı namazına kadar düğünde kaldım. Yatsı namazından sonra eve geldim. Birkaç sayfa Kur'an okuyup yattım. Uyumuştum. Kapının çalmasıyla gözlerimi açtım. Çirkin bir gülme sesi geliyordu. Birkaç saniye sesi dinledim. Kapıyı çalmaya devam ediyordu. Gülme sesini duyduğum için kapıyı açmadım. Açmamaya kararlıydım. Sonunda sesler kesilmişti. Başımı tekrar yastığa koyduğumda şu cümleyi duydum. Birazdan gelecekler. Onu kurtaramayacaksın. Bunu duyduğumda ürpermiş ve korkmuştum. Dualar okuyup gözlerimi kapattım. Uyumaya çalışsam da uyuyamıyordum. Yarım saat geçmemişti ki kapı daha şiddetli çalmaya başladı. Biraz önceki olaydan dolayı kapıyı açmaya korkuyordum. Kapının çalması kesildiğinde cama vurup "Hocam yardım edin" diye bir ses duydum. Bu Musa'nın sesiydi. Acil bir durum olduğu belliydi. Kapıyı açıp "Hayırdır Musa" dediğimde "Hocam Nuran'a bir şeyler oldu" dedi. Musa'nın kolundaki derin yara gözüme ilişti. Çok kanamıştı. Musa'nın kolundaki yarayı önemsememesi Nuran'ın durumunun daha ciddi olduğunu gösteriyordu. Ne oldu Musa? Nuran'ın nesi var? Hasta mı dediğimde, "Hocam hasta olsa hastaneye götürürdüm. Başka bir şeyler var. Gelip bakmanız lazım" dedi. Onların ilk gecesiydi. Düğün gecesiydi. Gitmek istemiyordum ama yardım etmem gerekiyordu. Allah'a sığınıp Musa ile yürümeye başladım. Düğünden sonraki ilk geceleri olduğu için soru sormaya çekiniyordum. Eve geldiğimizde Musa'nın annesi ve babası bizi karşıladı. Onlara ne olduğunu sorduğumda Nuran'ın bulunduğu odanın kapısını açtılar. Nuran yatağın üstünde gelinlikle oturuyordu. Başı öne eğikti. Saçları yüzünü kapatmıştı. En korkunç kısmı ise gelinlikte kan lekeleri vardı. Ne olduğunu hala anlamamıştım. Musa'ya ve ailesine kızgın bir tonda "Beni neden getirdiniz? Bu kız neden bu halde? Biri anlatsın" dedim.
Herkes birbirine baktıktan sonra Musa'nın babası kolumdan tutup beni diğer odaya götürdü. Hocam, biz bilemedik. Bu kız musallatlıymış. Musa'ya saldırdı. Kendine zarar verdi. Başta anlamadık. Babasını aradım. Kızının musallatlı olduğunu, kendilerini kurtardıklarını söyledi. Onlar da köyden kaçıp gitmişler. Bu kızı sokağa atsam olmaz. Köylü ne der? Bu kız tek başına ne yapar? Bu şerlileri kovacak duayı sen bilirsin. Yardım et dedi. O an şaşırıp kaldım. O şerlilerin iki dua ile gideceğini tahmin etmiyordum. O cümle aklıma geldi. Birazdan gelecekler. Onu kurtaramayacaksın demişti. Bu cümleyi söyleyenler o varlıklardı. Bunu şimdi anlamıştım. Nuran'ın bulunduğu odanın önüne geldim. Nuran hareketsiz bir şekilde bekliyordu. Dua okumak için besmele çektiğim anda Nuran bir anda bana doğru koşmaya başladı. O anlık refleksle kapıyı kapattım. Nuran odanın içinde kalmış, kapıyı tırmalıyordu. Bizi öldüreceğini söylüyordu. Nuran kapıyı tırmalarken Musa'nın kolundaki yaranın da tırnak izi olduğunu anladım. Bir şeyler yaparsam başıma bela alacağımın farkına varmıştım. Musa'ya ve babasına bu basit bir durum değil. Birkaç saat sonra sabah olacak. Ne yapacağımı araştırmam gerekiyor. Size haber veririm dedim ve evden çıktım. Hayatımda ilk defa cin musallatına uğramış birisini görmüştüm. Babam yıllarca bunlarla uğraşmış. Ben ise bu konulara çok uzaktım. Bu işten bir şekilde kendimi kurtarmayı düşünürken babamın kitapları ve defterleri aklıma geldi. Musa'yı ve ailesini yüzüstü bırakmak istemedim. O kitaplarda mutlaka bir şeyler bulacaktım. Düşünceler içinde eve yaklaştım. Adımlarımı hızlandırdığımda bir anda durdum. Kapı önünde köpekler vardı. Birkaçı yatmış, birkaçı ise ayakta bekliyordu. Öyle bir pozisyonları vardı ki beni beklediklerinden emindim. Hepsi bana odaklanmış bakıyordu. Kaçmayı planladığımda hepsi birden bana doğru koşmaya başladı. Gözlerimi kapatıp aklıma gelen duaları okumaya başladım. Birkaç saniye sonra öleceğimi düşünürken hiçbir şey olmamıştı. Gözlerimi açtığımda köpeklerin hiçbiri yoktu. Saniyeler önce bana doğru koşan köpekler kaybolmuştu. Onlar şerli cinlerdi. Düşünürken dua okumaya devam ederek eve girdim. Eve girdiğimde rahat bir nefes almıştım. Sabah namazına kadar uyumayacaktım. Babamın kitaplarını ve defterlerini açmaya korkuyordum. İlk defa görecektim onlarda ne yazdığını. Dualar ederek ilk kitabın kapağını açtım.
Beklediğimden çok farklıydı. Ne Türkçe ne Arapça. Çok değişik bir dildi. Eski çivi yazılarına benziyordu. İkinci ve üçüncü kitaplarda aynı yazıyla yazılmıştı. Okumam imkansızdı. İç içe daireler ve değişik şekiller vardı. Geride iki tane kalın defter kalmıştı. Defterleri açtığımda hiçbir şey değişmedi. Kitapta yazılanlarla aynıydı. Babam bunları nasıl yazmıştı? Defterin birinin arkasında bunlar sadece emanettir. Aleminden başkası kullanamaz yazıyordu. Sadece bu kısmı Türkçe yazılmıştı. Anlamıştım onların sadece emanet olduğunu ve kullanılamayacağını. Sabah namazından sonra biraz vakit geçirip Musa'nın yanına gittim. Nuran normal görünüyordu. Kıyafetlerini değiştirmişlerdi. Gelinlik yerine normal kıyafetler vardı. Sessiz bir şekilde hıçkırarak ağlıyordu. Musa'nın annesi ve babası ise düşünceli bir şekilde oturuyordu. Elimden bir şey gelmiyor ama onları da yalnız bırakmak istemiyordum. Musa'nın babası "Buyur hocam, otur" diyerek bazı şeyler anlatmaya başladı. Nuran'ın anne ve babası onun gerçek ailesi değildi. Nuran gerçek anne ve babasının kim olduğunu bilmiyordu. Nuran 15 yaşındayken bir büyücüye para karşılığı onu vermişler. Büyücü kadının yanında korkunç şeyler görmüş ve yaşamış. 6 ay sonra büyücü kadın ölünce Nuran tekrar ailesinin yanına dönmek zorunda kalmıştı. Döndüğünde yalnız değildi. O şerliler onunla gelmişti. Nuran'a söylediğine göre o cinler onu sahiplenmiş ve kıskanıyordu. Geceleri çektiği ızdırabın tarifi yoktu. Öyle bir safhaya gelmişti ki o cinler Nuran'ı ailesinden bile kıskanmaya başlamışlardı. Cinler Nuran'ın ailesine zarar vermeye başlayınca ailesi de Nuran'dan kurtulmak istedi. En son çareyi Nuran'ı evlendirip kaçıp gitmekte bulmuşlardı. Anlattıkları kanımı dondurmuştu. Nuran için çok üzülmüştüm. Üvey de olsa bir çocuğu büyücüye nasıl verebilmişlerdi? Nuran geceleri o cinlerin etkisi altında olduğunu, birçok şeyi hatırladığını ama istemeyerek yaptığını söylüyordu. Nuran'a onlar sana ne yaptırmak istiyor diye sorduğumda önce Musa'yı, sonra ailesini, en son seni öldürmemi istiyorlar dedi. Bu cevabın üzerine bir süre sessizlik oldu. Benim de açıklama yapmam gerekiyordu. Kusura bakmayın, ben sadece cami imamıyım. Size yardım etmeyi çok isterdim. Benim elimden bir şey gelmez. Dün gördünüz, besmele çekmeme bile müsaade etmediler. Ben faydadan çok zarar veririm. Yanlış bir şey yapmak istemem dedim.
Beni anlayışla karşılamışlardı. Kendimi bu işten kurtardığımı düşünürken asıl felaketlerin geride olduğundan habersizdim. Aradan birkaç gün geçmişti. Belaya yaklaşmak istemiyordum. Bir akşam yatsıdan sonra eve geldim. Yine kapı önünde köpekler vardı. Bu kez gözlerimi kapatmadım. Hemen dua okumaya başladım. O köpeklerin bir anlık hareketlendiğini gördüm. Sonrasında kayboldular. Eve girip bol bol dua ederek uyudum. Dışarıdan gelen seslere tekrar uyandım. Sesler bir kişiye ait değildi. Pencereden dışarı baktığımda 5-6 kişinin hızlı adımlarla yürüdüğünü gördüm. Onların arkasından birkaç kişi daha geçti. Köyde bir olay olduğu kesindi. Hızlı bir şekilde kıyafetlerimi giyinip dışarı çıktım. Köylülerden birine seslenip neler olduğunu sordum. Hocam, Musa'nın eşine bir şeyler olmuş. Ben de tam olarak bilmiyorum. Herkes oraya gidiyor dedi. Oraya vardığımızda Musa'nın babası kanlar içinde yerde yatıyor. Annesi ise başında bekliyordu. Musa ve Nuran'ı görememiştim. Babası ölmemişti. Yüzünde, kollarında tırnak izleri vardı. Kıyafetleri parçalanmıştı. Annesine neler olduğunu, Musa'nın ve Nuran'ın nerede olduğunu sorduğumda Nuran kocamı bu hale getirdikten sonra kaçıp gitti. Musa da peşinden gitti. Nereye gittiklerini bilmiyorum dedi. Adamı yerden kaldırıp yüzündeki kanları temizledik. Musa'nın babası olayın şokundaydı. Titriyor, konuşamıyor, boş boş bakıyordu. Köylülerle kısa bir konuşma yapıp Musa'yı ve Nuran'ı aramaya karar verdik. Beşerli gruplara ayrılıp aramaya başladık. Köyde olmadıkları kesindi. Köyün çıkışındaki çeşmenin başına geldiğimizde bir gömlek gördük. Yanımdaki köylüler bu gömleğin Musa'ya ait olduğunu söyledi. Yoldan çıkıp çeşmenin arka kısmında kalan ağaçlık alana doğru yürümeye başladık. 5 kişi yan yana aramızda mesafe bırakarak yürüyorduk. Ağaçlık alana gelmeden yine Musa'ya ait bir kıyafet bulduk. Biraz daha ilerleyince kanlı çamaşırlar karşımıza çıktı. Ağaçlık alanın girişinde bulmuştuk Musa'yı. Ona bakmaya bile korkuyordum. Çıplak bir vaziyette, kanlar içindeydi. Nuran Musa'nın bedenini tırnaklarıyla resmen yırtmıştı. Musa'nın durumu babasından daha kötüydü. Gözleri patlayacak dereceye gelmişti. Titriyordu. Kendi kıyafetlerimizle Musa'nın çıplak bedenini kapatıp köye getirdik. Annesi ağlamaktan başka bir şey yapamıyordu. Musa'nın babası sabaha karşı kendini biraz olsun toparladı. Musa ise dilini yutmuş gibi konuşamıyordu. Nuran bunları kendi isteğiyle yapmamıştı. O cinler onu yönlendiriyor, istedikleri gibi kullanıyordu. Nuran daha önce söylediğine göre o şerliler Musa'yı, annesini, babasını ve beni öldürecekti. Bu durum beni çok korkutsa da kaçmak istemiyordum. Onların o hali vicdanımı sızlatıyordu.
Pişmanlık duygusu oluşmuştu. Babamdan bir şeyler öğrenseydim bu insanlara yardım edebilirdim. Her şey gittikçe kötüye gidiyordu. Bu olayın üstünden bir hafta geçti. Yine bir gece uyurken kapı çaldı. Korkuyla pencereden baktım. Şok olmuştum. Nuran kapıdaydı. Ellerinden damlayan kanı görebiliyordum. Musa'yı, babasını ve annesini öldürüp şimdi bana gelmiş olabilirdi. Bana göre en yüksek ihtimal buydu. O insanlar ölmüş olabilirdi. Camdan baktığımda Nuran hala kapıdaydı. Bir şeyler yapmalıydım. Korkumu bastırmak için bağırarak dualar okumaya başladım. Ben dua okudukça Nuran bağırmaya, küfretmeye başladı. Daha yüksek sesle dualar okumaya devam ettim. Nuran kapı önünde bana küfürler ediyordu. Arada dışarı bakıyor, köylülerin sesi duyup gelmesini bekliyordum. Birkaç köylünün benim evime doğru koştuğunu görünce kapıya gidip bir anda kapıyı açtım. Sesim çıktığı kadar bağırmaya başladım. Köylüler gelmişti. 4 kişi Nuran'ı tutamıyorduk. Tırnaklarıyla saldırıyor, boğazımıza vurmaya çalışıyordu. Birkaç köylü daha gelince onu durdurmayı başarmıştık. Ellerini ve ayaklarını bağladık. Herkes onun cinli olduğunu biliyordu. Neredeyse tüm köylü benim evimin önündeydi. Köylüye dönüp şunları söyledim. Nuran'ın ellerinden kan damlıyordu. Birkaç kişi benimle gelsin. Musa'nın evine bakalım. Diğerleri Nuran'ın başından ayrılmasın dedim. Birkaç köylüyle Musa'nın evine gittiğimizde korkunç manzarayla karşılaştık. Tahmin ettiğim gibi o şerliler Nuran'ı kullanarak Musa'yı ve babasını öldürmüştü. Annesi ise kanlar içinde yatan kocasının ve oğlunun başında hem ağlıyor hem gülüyordu. Kadıncağızın aklını yitirdiği çok açıktı. Jandarmaya haber verildi. Jandarma Nuran'ı götürdü. O günden sonra o köyde durmak istemedim. Oradan ayrıldım. O köyden birkaç kişiyle haberleşmeye devam ettim. Nuran'ı akıl hastanesine götürmüşlerdi. Aradan bir ay geçince Nuran'ın kendini öldürdüğü haberini aldım. Bir yıl boyunca o şerlilerin beni öldüreceğini düşündüm. Sırada ben vardım. Bazı geceler kapı çaldı. Bazı geceler Nuran'ın sesini duydum. Yıllar sonra babamın bir tanıdığı yaşlı bir amcayla tesadüfen karşılaştım. Sohbet esnasında emanetler sende mi diye sordu. Başta anlamasam da o kitap ve defterleri kastettiğini sonradan anladım. O karşılaştığım adam ilimli biriydi. Bunu onunla sohbet ederken öğrendim. Başıma gelen olayları anlattığımda babanın emanetleri sende olduğu sürece o şerliler seni korkutmaktan başka bir şey yapamaz. Sana zarar veremez, seni öldüremez. Sakın ola o emanetleri kimseye verme. O defterlerin içinde çok özel dualar ve tılsımlar yazılı. O dili bilen birinin eline geçerse şerli işlere kullanabilir. Vebali büyük olur.
O duaları baban senin üzerine okudu. Kafirler sana zarar veremez. Emanetlere sahip çık dedi. O adamla daha sonra karşılaşmadım. Babamın emanetlerini yanımdan hiçbir zaman ayırmadım. Ara sıra sesler duydum, rüyalar gördüm. Sadece bunları yaşadım. Bana zarar veremediler. Babamın çok özel bir insan olduğunu o adamla karşılaştıktan sonra anladım. Musa'nın annesi ise 10 yıl boyunca akli dengesini kaybetmiş bir şekilde yaşadı. Köylü onun ihtiyaçlarını giderdi. Köylüyle Musa'yı aramaya gittiğimizde onu çıplak bulduğumuz yerde Musa'nın annesinin cesedini bulmuşlar. Kadıncağız acılar içinde ölmüştü. O şerliler Musa'yı öldürmek istedikleri yerde Musa'nın annesini öldürmüştü. Yıllar geçti. Ben hala yaşadıklarımı unutamadım. Bazen o kanlı bedenler gözümün önünde canlanıyor. Hikayelerin devamı için abone olup bildirimleri açıp görüşlerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.